Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte One Block'a devam ediyoruz. Önceki One Block'ta normalde kaydı açacaktım. Ama kaydı açacağım diye yanlışlıkla videoyu bitirdim arkadaşlar. Hadi. Ondan sonra zaten o videoyu yanlışlıkla kapattıktan sonra tekrar girmemiştim. Sizinle birlikte devam edeceğiz bugün. Şimdi akşam olmuş. En son akşam olmuş. Kıralım. Burası, aa, sandık. Güzel. Su falan var. Kıracağım. Kırılıyor. Kırdım. Bir sandık daha. Bunu da kır. Bunu da. One Block serimize devam ediyoruz hala. Şimdi arkadaşlar birkaç şey yapacağım. Öncelikle yirmi dört tane şeyimiz var. Bunları hemen böyle böyle yapalım. Şimdi her şeyi kendime önce bir bloğa çevireceğim. Adamımızı büyütmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle köşelere. Şuradan biraz devam ettirelim. Buradan da şöyle yapalım. Aa dur, bu mushroom. Mushroom. Ben bundan bir şeyler alacağım. Arkadaşlar ben bir süre böyle hareketsiz duracağım. Aşağıma kalmayacağım. Şu an ayakta koşuyorum. Hopla be. Çekirge. Şimdi oturdum. Çekirge bir zıplar. Çekirge bir zıplar. İki zıplar. Üçüncü de ben ona zıplarım. Mushroom'a özel bir alan yapmayı düşünüyorum. Şunları bir bırakalım önce. Bunlar bir şey olsun arkadaşlar. Envanterimizde yer açılsın. Tamam. Bunu da koy, bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunu da koy. Bunları öne al. Alt sandığı aç. Bunu da böyle koy. Tamam.
Bir. Zıppi zıppi. Bir mushroom daha. Kır, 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 kır. Katman kayası. Yenileniyor arkadaşlar. Bölümü geçtik. Hemen alanımızı yanlardan biraz genişletelim. Normal inekmiş bu. Buradan da biraz genişlettim. Buraya da koy. Buraya da koy. Dört tane şey yap. Tamam. Şimdi arkadaşlar bekliyorum. Şuraya şu dört odunu da koyalım. Mağara bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Oğlum benim ineklerin bir kısmı düşmüş. Hayda. Dur şimdi, şimdi arkadaşlar. Şunları, bunları alıyoruz. Önce direkt bir çubuk yapacağız. Sonra arkadaşlar direkt kazmaya geçiyoruz. Çünkü bu mağara bölümü. Mağaraya geçiş yaptık. Hayırlı uğurlu olsun. Toprak. Demir. Bende taş yok ama. Gelmeyecek. Bir. Taş ver bana. Taş taş. Kömür de olur. Şimdi öncelikle bu kömürü kullanarak kendime bir tane meşale yapmak istiyorum. Kömür. E neyimiz yok? Oğlum neyim yok benim? Niye yapamıyorum? Meşale. Ne? Neyse ya arkadaşlar hemen bunu koy, bunu da koy. Hah. Tarih kilidini daha yeni açıyormuşuz bak. Bunu böyle, bunu böyle. Tamam. Süslü püslü. Ya arkadaşım anlamıyor. Aslında dur ya, ben az önce taş kazma yapabiliyor muyum diye gördüm. Görmemişim.
Taş ver bana. Son bir taştan sonra demirleri kırabileceğim. Hayır. Gözümün önünden kayıp gitti be. Tamam. Taş kazmaya geçiyoruz direkt. Tamam. Biraz böyle kazacağız. Yürü git. Vallahi öldürürüm ha. Oğlum bize mushroom düşmüş. Ben mushroom'a özel yer yapacaktım ya. Öf. Demir. Birazcık daha kazı kazı. Elmas mı? Ya kaç tane demirim var benim? Bir tane mi? Ya elmas gözümün önünden kayıp gidiyor. Gelmeyecek. Hayır, hayır. Her yeri mahvetti ya. İneğimiz de ölmüş bir tane. Hiç Creeper geleceğini düşünmemiştim. Oğlum ya, Creeper geldi her şeyi mahvetti ya. Öf, moralim bozuldu. Hayır, hayır bu sefer olmaz. Ya eşyalarımın hepsi etrafa dağıldı. Yarım saattir Creeper gelip duruyor ya. Yeter. Demir. Demirlerimin hepsi gitmiş. <laughs> Ya diğer eşyalarımı şöyle koyacağım. Evet. Bunlar gelsin yanıma. Yanlış blok. Arkadaşlar. Çok geriledik de. Oğlum one block nerede? Baba.
O değil. Çimen mi? Galiba. Çimen? Evet, çimen. Heh, çakıl. Oğlum ya. Ne olur bir dakika. Lan örümcek. İp. Güzel. İp değerli bence. Dur şimdi. İpi koy. Devam. Hayır. Zaten uzaklaştırabildim. Öl, öl, öl. Öl. Ya Creeper çok fena ya. Devam. Şu mağaradan sonra ne var? Ha, dün göründüğü için ama artık şu an yok. Dur, bu kömür. Hayır. Sandık. Sandık da kırılmış. Çalışma masam. Çalışma masası. Hayır ya. Kaybı hemen onaralım. Oğlum ya, ben bu creeper'lardan bıktım ya. Bıktım bıktım. Geliyorlar direkt öldürüyorlar bir de. Tek yiyorum ben. Nedense.
Of ya, tüm keyfim kaçtı arkadaşlar. Bir geldim hemen öldürüyor zaten. Of ya, Creeper gelmesin. Creeper, Creeper. Uzaklaştırdım. Ama bu sefer de ağacım gitti. Şu Creeper'ları çok fazla öldüresim var. Öf ya. Her yerim ikide patlatıyorlar ya. Direkt geliyorlar bir de. Saniyesi diyor ki hemen geliyorlar pat diye. Bir tane demir aldım. Şimdi onu aldığım gibi direkt hemen koyarım. Gitmeyecek o demir. İnek çekil. Hı. Ne var? Demir kazma. Maden eritme ocağı, lav ve ekmek. Dur. Demir kazmamız şöyle dursun. Lav da. Maden eritme ocağı da. Ya git. Ya arkadaşlar creeper falan gelirse yani direkt demir kazmayı kaybetmek istemediğim için direkt buraya koydum. Geber. Ya her an creeper gelebilecek gibi ya. Arkadaşlar bugün bayağı bir ilerliyoruz. Kırdım, kırdım, kırdım. Kırdım. Hadi ilerlemeye devam. İp. Az daha düşüyordum. Ne var bunda? Direkt demir kılıç. Sen de hemen en üstte. Bunu kır. Yenileniyor. Kurtuluyor mu Creeper'lardan arkadaşlar? Kurtulduk Creeper'dan. Ay. Ay. Ay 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 ay.
Şimdi aşağı doğru gideceğim. Onun için bir şeyler yapmam lazım ama şu an değil. Aşağı inmeyi düşünüyorum. Hatta şimdiden başlayabilirim. Suyu al. Şimdi arkadaşlar suyu ilk bölüme alıyorum. Akıtıyorum. Sonra elime bunu alıyorum. Suyun içine giriyorum. Bir. İki. İki blok koydum şu anlık yeter. Yukarı çıkıyorum. Suyumu alıyorum. Buraya açıyorum ve koyuyorum. Aa, bu mangove'du galiba. Tamam. İyi bari bir süre creeper'lardan uzağız o zaman. Güzel şeyler ya. Tatlı. Güzel tatlı minnak şeyler bunlar. Arkadaşlar bunlar güzel tatlı minnak minnoş. <laughs> Kurbağa. Kurbağa var. İppe. Bir tane daha kurbağa. Lan geleni geçen dövüyorum da bir şey olur mu? Haydi bakalım demet kalım. Ne var sandıkta? Elmas! Elmas! İnanamıyorum! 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 Elmas! En üst sandık. Direkt elmas. Koy. Şimdi direkt sandığı kıracağım. Alalım. En üst yer. İki sandık. Bir demir. Üç altın. Arkadaşlar ben alt bölümü yapmaya devam edeceğim. Şimdi kurbağacım ve çekil. Kurbağayı Allah'ına yolladık. Hiç bozuntuya ver. Aa kurbağa. Benim bunu kırmak için farklı bir yol izlemem lazım. Mesela bunu kırmak gibi. Şimdi arkadaşlar. Hoppi. Hayır. Hayır su. Hayır suyum. Hayır. Hayır, bana ihanet edemezsin. Bana ihanet edemezsin. Az daha düşüyordum. Suyumun saldırısına uğradım arkadaşlar.
Hayır. Hayır, ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yaptım? Ne yapacağım şimdi? Zaten düşüp öleceğim normal. Öf ya, her şey gitti arkadaşlar. Gittik, öldü. Öldü. Gitti her şey. Eşyaların çoğunluğu gitti. Kurbağa. Benim bunu hızlı kırmak için bir, taht, bir tane kazmaya ihtiyacım var. Normalde vardı da biz de... Aa! Öncekinde tahta kazma, doğru doğru. Yey, bu iş görüyor. İş görüyor, çok iyi iş görüyor hem de. Elmas, elmas. Önceki Creeper'dan sonra gördüğüm değerli şeyleri direkt yanıma alıyor. Doğmasınlar diye ışık koydum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bugün bayağı bir ilerleyeceğiz. Bunları koy. İri baş. İri başı koy. Şimdi arkadaşlar suyu çekiyorum. Ve tata. Alta yer inşa edeceğim. Bunları alıyorum. Ya ben niye buraya bir şey koyamıyorum? Çamurun yanında sadece çamur mu konuyor? Haydi o zaman. Bunu al. Bunu koy. Bunu da koy. Bunu da koy hatta. Aşağıya full çamurdan yapacağım. Çünkü mecburum.
Elmas. Demir. Altın. Şeyden. Bir de kurbağa yumurtası. Şimdi devam. Birazcık daha çamur. Suyu kıramayacağımıza göre. <laughs> Bak bu bizim aşağı iniş asansörümüz olsun. Bunu da alayım ben. Böyle daha mantıklı. Böyle gel. Aa, bu ışıktan. Bunu bir de karşıya koyacağım. Püh. Devam. Biraz daha çamur toplayacağım. Ha, bir tane daha ışıktan. Hey, bu sefer tam istediğim yerde. Yine elmas. Arkadaşlar bu da dördüncü elmasımızdı. <laughs> Bunu da al. Bunu aç. Üç altın. Bir demir. Bir gene mungo sapı. Bir de kurbağa yumurtası. Şimdi aşağı doğru iniyorum arkadaşlar. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. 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 Oğlum bu asansör beni öldürecek. Hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. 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 Arkadaşlar. Hayır. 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 Arkadaşlar hemen yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar hemen yukarı çık çıkacağım. Sonra hemen videoyu bitireceğim. Hayır. Hayır. Daha yeni çıktım yukarı. Bay bay.